Yepyeni bir günden günaydın sevgili izleyenler. Sağlıklı Yaşam ve Güzellik programı hoş geldiniz. Manisa'mızın birbirinden değerli doktorlarını yine konuk almaya devam ediyoruz ve yine bugün çok değerli bir konuğumuz bizlerle birlikte olacak. Kendisi medikal estetik hekim, e, hekimi Doktor Bora Özcan bizlerle birlikte olacak. Bugün P R P tedavisi ve lazer ile leke tedavisi, cilt yenileme hakkında çok değerli bilgilerini bizlerle paylaşacak. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun.
Ee, önceki geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz yine.
Ben teşekkür ederim.
Bugün çok güzel bilgiler vereceksiniz. Özellikle güzellik üzerine, e, P R P tedavisi, lazer ile cilt yenileme, e, cilt tedavisi, leke tedavisi hakkında bilgiler vereceksiniz. Önceki e, P R P nedir? Ne anlama gelmektedir? Neler söyleyebilirsiniz?
P R P, e, kişinin kendi kanının alınarak kanın içerisinde bulunan platelet faktör dediğimiz, daha doğrusu şöyle, trombosit faktörlerin e, ayrıştırılarak hastanın tekrar kendisine enjekte edilmesi işlemi. E, işlemin ana özelliği kanın içerisindeki değerli elemanların, hücrelerin ayrıştırılması ve bunların hastanın sorunlu bölgesine enjekte edilmesi.
Evet. Peki hocam e, hangi işlemlerde kullanılıyor? Saçta, ciltte, nerelerde kullanılıyor?
P R P'nin aslında kullanım alanı çok geniş.
Hı hı.
Ee, has-, bir takım hastalıkların tedavisinde de kullanılıyor.
Hı hı.
Ortopedide eklem hastalıklarında e, tedavide yeri var. Yara iyileşmesini hızlandırdığı için iyileşmeyen yaralarda, diyabetik yaralarda kullanımı var.
Hı hı.
Artı bir de tabii bizim sektörümüzde, estetik sektöründe kullanımı var ki bu cilt yenileme, e, kırışıklıkların giderilmesi, leke tedavisi, saç dökülmesinin önlenmesi, saç ekiminden sonra saçın e, çıkış hızının artırılması gibi e, birçok tedavide kullanımı var.
Hı hı hı. Evet. Hocam peki başarı oranı neye göre değişiyor? Saç tedavisinde, cilt tedavisinde neye göre değerlendiriyorsunuz?
Şimdi e, P R P aslında bütün bunlarda yapılan işlemlerde yardımcı bir faktör.
Hı hı.
Yani sizin yaptığınız kırışıklık tedavisinin etkisini artırıcı bir faktör. Leke tedavisinin etkisini artırıcı bir faktör. Yaranın iyileşmesini e, hızlandırıcı bir faktör.
Hı hı.
E, buradaki trombosit faktörün özelliği şu, şöyle anlatayım size. E, herhangi bir yeriniz kesildiğinde ya da yaranız olduğunda burayı onarmak için gelen hücreler bunlar.
Hı hı.
Bu hücreleri biz akut olarak alıp e, sorunlu bölgeye enjekte ettiğimizde burada bir rejenerasyon, yani bir yenilenme, bir e, iyileşmede hızlanma meydana getiriyoruz. E, yapılan bölgede görülüyor ki kolajen sentezi, yani cildin elastikiyetini artıran kolajen sentezini sağlayan hücrelerde uyarılma meydana gelmiş. Kolajen sentezi hızlanmış. Yara iyileştiren hücrelerin uyarılması meydana gelmiş. Bunlar daha hızlı çalışmaya başlamışlar. Saç hücreleri, e, saçın de, destekleyen hücreler, saç kökleri daha da hızla büyümeye başlamışlar.
Hı hı.
E, işlemin konforu, yani bir başarı oranı veremem ama size şöyle söyleyebilirim.
Hı hı.
Mutlak suretle yaptığınız işlemi e, daha başarılı bir seviyeye getirecek bir işlem.
Evet, çok denemelerden geçmiştir sonuçta, bu şekilde uygulanıyordur.
Evet.
Hocam, P R P ile saç dökülmesi tedavisi süreci nasıldır? Mesela ne kadarlık bir sürede sonuç alınabiliyor ve işlem öncesi hazırlıklar da vardır muhtemelen. Neler söyleyebilirsiniz?
Şimdi ben e, tabii aslında görsel olarak da anlatmak istemem ama biraz kanlı bir işlem olduğu için e, çok uygun olmayacaktı.
Evet.
E, hastadan bir on cc kadar kan alınıyor.
Hı hı.
E, özel bir solüsyonlu tüpe konuyor bu.
Hı hı.
E, ve santrifüj ediliyor yaklaşık on dakika dört bin devirde ve böylelikle hastanın bafikot dediğimiz trombosit faktörü ayrıştırılıyor serumla birlikte, hasta serumuyla birlikte.
Hı. Evet.
Daha sonra bu hastanın sorunlu olan bölgesine enjeksiyon yapılıyor. Çok ufak ufak enjeksiyonlar şeklinde enjekte ediliyor.
Hı hı.
Saç dökülmesinde e, tabii saç dökülmesi komple bir tedavi. Sadece P R P değil ama P R P artı saç mezoterapisi e, uygulanabiliyor.
Destek farklı işlemler de vardır tabii ki.
Des, tabii farklı işlemler. Hastanın kullanacağı şampuan, saçına bakımı, bunların hepsini tabii programlıyoruz.
Bunlar da önemli.
Yani hastanın e, saçını kullanacağı şampuanı veriyoruz. E, iki günden daha sık saçlarını yıkamasını istemiyoruz. Fön makinesi kullanmasını istemiyoruz. Saç dökülmesi, tabii evet.
Bu tedavi süresince değil mi olması gerekenler?
E, saç tedavisi süresince saçını boyatmasını istemiyoruz mesela bayanlar için. Dolayısıyla yani e, on beş günde bir P R P yaparsak aralarda mezoterapik teknikler uyguluyoruz. Mezoterapi bir takım ilaçların karıştırılarak cilde uygulanması, cilt altına uygulanması ki bu saçta da uygulanan bir işlem. E, bu işlem sırasında işte saçın ihtiyacı olan vitaminler, mineraller de enjekte ediliyor.
İhtiyacı oluyor tabii.
Evet, bunların komple bir tedavisi yaklaşık iki üç aylık bir tedavi saç mezoterapisi ve saça uygulanan P R P tedavisi.
Evet. Evet. Hocam tabii saç ekiminde de P R P tedavisi uygulanıyor değil mi? Nasıl bir işlem uygulanıyor? Nasıl yapılıyor ekimi?
Saç ekimi yapıldıktan sonra e, saçın çıkış hızı var. Tabii saç ekiliyor. Yaklaşık bir ay içerisinde ekilen saçlar dökülüyor. Dördüncü aydan itibaren çıkmaya başlıyorlar. Bu saçlar bebek saçı kıvamında, bebek tüyü kıvamında çıkıyorlar ve yaklaşık on iki ay içerisinde normal süreçte E, normal pozisyonunu alabiliyorlar. Biz şimdi e, tabii saç ekerken kökler, e, saç köklerini tek tek aldığımız için belirli hasarlar verilebiliyor bu saç köklere. Hem bu saç hasar verilmiş olma ihtimali olan saç köklerine P R P yaparak bunları kurtarmak istiyoruz. Yani şöyle söyleyeyim, beş bin kök ekiyorsanız bir hastaya bundan dört bin tanesini hastada e, kullanabiliyorsak, eğer çıkabiliyorsa P R P ile bunu beş binlere yaklaştırabiliyoruz, kurtarabiliyoruz. Ve çıkma hızından bahsettim demin. dört, e, dört ay sonra çıkmaya başlayan saç on iki ay sonra normal halini alıyor. P R P uyguladığınız hastalarda bu çok daha önce oluyor.
Hızlandırmış oluyor değil mi? Evet, daha hızlı bir şekilde oluyor. Peki hocam, e, P R P ile saç nakli süresi ne kadar sürer? on iki ay diyorsunuz ama yani belli bir süresi ve aralıkları, seans aralıkları nasıldır?
Şimdi saç, e, F U E operasyonlarında saç operasyonları yaklaşık bir e, altı sekiz saat gibi sürüyor. Ondan sonra zaten hastanın normal bir kereye mahsus, evet, e, ama tabii açıklık olan bölgesine göre değişiyor bu.
Bir kere mahsus yapılıyor değil mi? Evet.
E, normal bir planlamada altı sekiz saatlik bir operasyon. Sonrasında hastanın e, operasyon sonrası e, yaraları iyileştikten sonra da mezoterapi ya da P R P tekniğine geçiyoruz.
Evet.
E, bunun da tedavisi yaklaşık dört altı seans gibi yapar, yapabiliyoruz. on beş günde bir seans aralıklarını uyguluyoruz. Yani yaklaşık iki aylık bir tedavi uyguluyoruz.
Evet. Hocam sorularımız gelmiş, izleyici sorularımız. Tuna Tekin bizlere ulaşmış. Demiş ki P R P tedavisi ile cildi tamamen yenilemek mümkün mü? Kırışıklıklarla beraber lekeler pürüzsüz hale gelir mi? E, ciltteki o pürüzler sıfırlanır mı demiş bir izleyicimiz.
Şimdi demin de söylediğim gibi evet, e, cilt tamamen gençleşir mi, yenilenir mi?
Çok şey bekliyoruz tabii.
Böyle bir şey tabii ki mümkün değil yani.
Hı hı.
Tamamen gençleşir mi, yenilenir mi? E, kaç yaşına iner mi mesela? Yani ne, neler istemiyorsunuz yüzünüzde, neye göre?
Evet. Neye göre?
Bu çok e, açık bir tabir olabilir ama şöyle söyleyeyim.
Hı hı. Hı hı.
E, P R P'nin geçmişine baktığınız zaman e, başarısı tartışılmaz bir işlem.
Hı hı.
En azından demin de söylediğim gibi yapılan diğer işlemlerin etkisini artırdığı kesin.
Hı hı.
Çünkü geçmişine baktığınızda e, birçok hastalıkta kullanılmış, eklem hastalıklarında iyileştirmeler meydana getirmiş, yara iyileşmesini hızlandırmış.
Evet.
Cilt tedavilerinde biz mesela demin sorduğunuz saçta uygulanan P R P'de saçın çıkış hızını artırdığını gördük.
Hı hı.
E, ciltteki tedavilerinde de evet, kırışıklıkları giderici demiyorum kesinlikle ama kırışıklıkları azaltıcı ya da kırışıklıkları gidermek için yapılan tedavilerde bu tedavilerin başarısını artıran, e, cildinize yapacağınız bir yatırım, her şeyden önce onu söyleyeyim.
Evet. Azaltabiliyor. Artırabiliyor.
Beklentiler nedir? Tabii bu kadar üst düzey bir beklentiyi karşılamak mümkün değil P R P gibi bir işlemde.
Tamamen sıfır, pürüzsüz, lekesiz bir cilt bekliyor izleyicimiz.
Evet, böyle bir şey değil ama şöyle söyleyebilirim size. Cildinize bir yatırım yapmak istiyorsanız, cildiniz için gelecekte oluşabilecek kırışıklıklar, lekeleri önlemek istiyorsanız, geciktirmek için P R P yaptırmanızı tavsiye ederim.
Evet. Ya da geciktirmek için. Evet.
Evet, izleyicilerimizden e, sorular gelmiş. Yine isim vermek istemeyen bir izleyicimiz demiş ki eşimin e, kellik sorunu var ve çok e, kafaya takıyor. Saç ekimi yaptırmak istiyor. Saç ekimi yaptırırsa çok gür görünür mü? Gür e, görünmesi için neler yapmak gerekiyor? Nasıl bir uygulama yapmak gerekiyor demiş.
Şimdi saç ekiminde e, şöyle söyleyebilirim. Saç, saç ekimi hiçbir zaman eski saç görüntüsünü getirmez.
Çok gür bir görüntü olmaz.
Tabii ki gür bir görüntü getirmez. Tabii burada arkada e, iki kulak arası ense bölgesi dediğimiz, aslında ense bölgesi olarak anlatıyoruz ama ensenin üst tarafındaki bölgede bulunan saçların yoğunluğu, yani bizim saç kökünü alacağımız bölgedeki saç yoğunluğu da çok önemli ve açıklık da çok önemli.
Yoğunluğuna göre.
Yani açıklığın büyüklüğü de çok önemli. Ne kadar bir alan oldu. Bunların hepsi normalse bile şöyle söyleyeyim size, saç ekimi bir restorasyon çalışmasıdır. Yani bir iyileştirme çalışmasıdır. Hiçbir zaman eski saç görüntüsünü vermez.
Olmaz tabii.
Ee, bir kamuflaj çalışmasıdır. Ee, onun için e, beraberinde P R P de, P R P'yi de düşündüğünüzde saçın daha kalın durmasını ve daha yoğun durmasını sağlar.
Hı hı.
Ee, böyle bir hastada değerlendirmeyi yapmak için tabii ki açıklığın ne kadar olduğunu görmek lazım.
Görmek de gerekiyor tabii.
Arkada donör bölge var mı?
Tabii direkt enseden alındığı için değil mi?
Alabileceğiniz bir bölge var mı? Bunları görmek lazım. Ee, tabii şu andaki tekniklere baktığınızda saç ekiminde çok sayıda kök ekilebiliyor. Yani beş bin altı bin fuye kökü ekilebiliyor ama e, şöyle söyleyeyim, bir saçlı deride yaklaşık yüz bin kök olduğu düşünülecek olursa beş bin altı bin gibi bir kökün e, eski görüntüyü vermesi mümkün değil. Bu sadece bir kamuflaj, kapatma, restorasyon çalışması gibi düşünebilirsiniz.
Evet. Gibi bir şey. Evet. E, Pelin Şentürk bizlere ulaşmış. Saç dökülme sorunum var. E, tahlillerinde herhangi bir sorun çıkmadı. Şampuan veya bakım ürünleriyle durdurmam mümkün mü? Ne önerirsiniz, ne yapmalıyım demiş izleyicimiz. Ve tabii biz e, ürünlerden de çok fazla şeyler bekliyoruz. Hep dökülme, e, özellikle şampuanlar, bakım ürünleri ama ne kadar doğru, nasıl bir ürün kullanmamız gerekiyor özellikle.
Evet, onun için çok değiştiriyoruz. Şimdi tabii hani herkesin söylediği gibi organik ürünler falan demeyeceğim ben.
Evet, çok gündemde. <laughs> Evet.
<laughs> Öyle şeyler söylemeyeceğim tabii. Şimdi e, bu kozmetik ürünler ve e, bu ürünleri kullanırken dikkat edeceğiniz husus, e, herkes için e, kendi saçına ya da kendi cildine ne iyi geliyorsa onu kullanmaya devam etmesini öneriyorum ben. Hastalarımın hepsine bunu söylüyorum. Yani diyorum ki saç dökülmesi varsa bir şampuan kullanıyor musunuz? Evet kullanıyorum. Memnun musunuz? Evet memnunum. Yani bu şampuandan saç dökülmesi meydana gelmiş, bir şampuan kullanmış ve saç dökülmesi durmuş. Artık o şampuanı değiştirmiyorum. Çünkü bu çok riskli bir şey.
Hı hı. Evet.
Yani şampuanınızı değiştirdiğinizde dökülmeyi tetikleyebilirsiniz tekrar.
Evet.
Ee, ama benim kullandığım, klinikte kullandığım medikal şampuanlar var.
Hı hı.
Bunlar organik değiller, tamamen ilaç tarzı şampuanlar.
Evet.
Bunları hastaya hiç e, kullandığı bir şey yoksa bunu kullanmayı öneriyorum hastaya.
Hı hı.
Ş- e, şöyle anlatayım. Bayanlarda saç dökülmesi genellikle E, bir takım hormonal bozukluklar ya da e, anemiye bağlı olarak gelişiyor ya da vitamin mineral eksikliklerine bağlı gerçekleşiyor.
Evet, kansız olabiliyor.
Demir eksikliği anemisinde çok sık görülüyor. Vitamin B on iki eksikliğinde çok sık görülüyor. Artı tiroid bozukluklarında, e, tiroid hormon seviyelerinin değişmelerinde çok sık görülüyor.
Tabii.
Bunun için bunların mutlaka bir analizini istiyorum hastadan öncelikle.
Değerlendirilmesi gerekiyor.
E, artı bunların hepsi normal çıktığında e, androjene bağlı, yani androgenetik dediğimiz erkek tipi dökülme de bayanlarda görülebiliyor.
Hı hı.
Bunun da değerlendirmesini yaptıktan sonra her şey normalse hastada strese bağlı dökülme de meydana gelebilir. Bu da düşünülmeli.
Çok çok farklı sebepleri var tabii, değil mi?
Tabii e, ancak mezoterapi ya da P R P bütün bu sebeplerin içerisinde eğer her şey normalse, yani bir demir eksikliği aneminiz yoksa, vitamin B on iki eksikliğiniz yoksa bunların içerisinde toparlıyor mezoterapi ve e, P R P tedavisi.
Hı hı. Hı hı. Ama böyle bir sorun olmaması gerekiyor.
Tabii böyle bir sorun, eğer böyle bir sorun da varsa tabii e, gerekli uzmana yönlendirerek, yani bunlar genellikle dahili uzmanları ya da endokrinciler yapıyorlar.
Hı hı. Tabii. Tedavisini alması gerekiyor.
Tedavisini al- alırken beraberinde de P R P ya da mezoterapi yapıyorum hastaya.
Uygulanabiliyor. Evet. E, hocam sorularımız yine gelmeye devam ediyor. Nalan Barış bizlere ulaşmış. E, demiş ki bıyık bölgemde güneş lekesi oluştu. Leke açıcı kremlerle düzelmedi. Çok ürün kullandım. E, bir leke tedavisi önerir misiniz? Ne önerirsiniz demiş izleyicimiz. Tabii biz e, bazen hani e, gittiğimiz ürün aldığımız zaman e, oradaki satıcılar genellikle bize şu ürünü kullanın, şu iyi gelir diye bir takım e, öneriler de bulunuyorlar.
Evet.
Tabii ne kadar doğru? Lekenin özelliğine kişinin cildine göre değişiyor mu bu?
Şimdi leke tedavileri çok geniş tedavi konsepti içeriyor. Çünkü lekeler çok genişler.
Hı hı.
Yani sebepleri çok farklı. Ee, lazerden bile leke oluşabiliyor. Güneş lekeleri var. Ee, doğum lekeleri dediğimiz lekeler var. Ee, melazma yanıkları var. Ve lekelerin derinlikleri var. Çok ilginçtir ki ciltin cilt e, derinliği olan bir yapı ve bu derinliği olan yapı içerisinde lekelerin de derinliği var. Dolayısıyla şöyle düşünmek lazım. Bir leke tedavisinde eskisi gibi düşünmüyoruz artık. Kimyasal peelingler yaparak, yüzeyel soymalar yaparak başarı, evet başarı oranı çok düşük.
Evet, bunlar bir ara çok gündemdeydi.
Çünkü çok yüzeyde soyulmalar meydana getiriyor.
Hı hı.
Aslında kimyasal peelingleri sadece bir e, cilde nefes aldırmak için, cildi yenilemek için yapıyoruz.
Hı hı.
Yani e, daha parlak bir cilt, evet, göstermek için yapıyoruz ama leke tedavisi dediğiniz zaman bu çok ciddi bir tedavi ve bir hekim tarafından yapılması gereken bir tedavi.
Bir derin bir onarım yapılmıyor.
Burada kullanılan lazerler var. Özel e, maskeler var. Şu anda en modern tedavi olarak şöyle söyleyeyim. sekiz on saatlik bir maske var ki e, bu maskeyi klinikte yüzünüze uyguladıktan sonra herhangi bir alerjik reaksiyon gelişir mi gelişmez mi diye yarım saat klinikte tutuyoruz ve hastayı maskeli bir şekilde evine gönderiyoruz.
Hı hı.
E, sekiz saat sonra hasta yüzünü yıkıyor. Bu ürünün devam kremleri var. Devam kremlerini kullanıyor. Yaklaşık bir bir buçuk aylık bir tedavi ve başarı oranı, her türlü leke demeyeceğim ama genel başarı oranı yüzde doksan dokuzlara varan bir başarı oranı var.
Bayağı ciddi bir başarı oranı.
Evet.
Peki hocam bu tedaviler sonrasında cildimize nasıl bakmalıyız? Neler kullanmalıyız? Nelere dikkat etmeliyiz? Bu da çok önemli çünkü.
Şimdi tabii e, bayanların en büyük sorunu bence e, gün içerisinde makyaj yapıp akşama kadar bu makyajla dolaşma. Hatta yatana, tabii yatana kadar makyajla dolaşmaları.
Sürekli maske şeklinde dolaşıyor.
Şimdi bizim e, aslında cildimiz için yapacağımız şeyler çok basit. Bir, her zaman söylüyorum, sigaradan uzak duracağız. İki, bol su içeceğiz. İyi bir nemlendirici, su bazlı bir nemlendirici kullanacağız. Sabundan uzak duracağız. Onu söylüyorum. Cilt için mutlaka sabundan uzak durup bir yüz temizleme jeli ya da bir yüz temizleme sütü kullanmamız ya da duru suyla temizlememiz gerekiyor.
Cilde uygun bir şekilde tabii değil mi?
Kesinlikle makyajla yatmayacağız ve dört altı saatte bir de güneş koruyucumuzu tekrarlayacağız.
Hı. Evet.
Bu floresan ışığın altında bile, evet, aynen.
Kışın bile bunu kullanabiliriz, bunu diyebiliriz değil mi? Yani sadece yaz için değil bu kremler.
Gerçekten öyle. Yani evde floresan ışığın altındayken bile kullanmamız gerekiyor.
O bile
Ne zaman? Sadece yatarken, ışıklar kapalıyken güneş koruyucu kullanmayacağız.
evet.
Aslında çok basit ama e, biz cildimiz için her şeyi istiyoruz ama sık sık krem kullanmak istemiyoruz.
Evet.
Hastaya dört altı saat güneş koruyucu kullanacaksın dediğimde ben yapamam diyor.
Tabii zor geliyor ya da unutuluyor, uygulama yapılmıyor.
Evet.
Hocam bir sorumuz daha var. Sevil e, Toksöz bizlere ulaşmış. Cildimde çok sivilce oluyor ve lekeleri izleri e, her defasında kalıyor. Nasıl bir tedavi yaptırmam gerekiyor demiş. Evet, akne tedavileri de yapılıyor tabii değil mi?
Ee, evet, akne tedavileri yapılıyor ancak burada şöyle söyleyeyim, hasta kaç yaşında, kaç senedir bunları, bu sivilceleri yaşıyor, ağrılı, acılı, iz bırakan sivilceler midir?
Hı hı.
Ee, mesela sırtında, vücudunun başka yerlerinde de sivilce var mıdır?
Değerlendirmek gerekiyor.
Bunları neden soruyorum? Bir takım hormonal bozukluklara bağlı olarak, evet, hormonal bozukluklara bağlı olan e, sebepler olabilir.
Evet, içsel sorunlar olabilir. Hı hı.
Akne her şeyden önce bir e, estetik, medikal estetik hekiminin işi değil, onu söyleyeyim size.
Evet, evet.
Yani bu kesinlikle bir dermatoloğun, cildiyecinin işi.
Hı hı.
Bununla ilgili de şunu düşünüyorum ben. Bana gelen akne hastalarını direkt olarak cildi bir dermatolojiye e, uzmanına yönlendiriyorum. Bunun sebebi de şu. Eğer ciddi bir akne sorunu varsa burada mutlaka ağızdan ilaç başlamak gerekiyor.
Hı hı.
Ve bu ilacı başlamak için de hastanede belirli tetkiklerin, tahlillerin yapılması ve doktor gözetiminde olması gerekiyor.
Olması
Bu ilaçlar genellikle hiperavitaminozis dediğimiz A vitamini yüksekliği yapıyor ve karaciğer enzimlerinde yükseklik yapıyor. Bu ilaçlarda karaciğer enzimlerinin ayda bir kontrol edilmesi gerekiyor. Yani yüksekliklerinin belirli yan etkileri var. Ama şöyle söyleyeyim, e, kliniklerde yapılan ya da piyasada bulunan güzellik salonlarında yapılan cilt bakımları, işte aknelerin temizlenmesi, bunların hiçbiri sizin aknenizin geçmesine e, yardımcı olmayacaktır.
olmuyor.
Ama ilaç tedavisi gerçekten bir akne sorunu varsa, e, gerçek bir akne sorunu varsa yani on, onun altını çizmek lazım.
Evet. Yüzeysel bir şey değilse en azından, değil mi?
Değilse burada mutlaka ilaç tedavisi dramatik, çok hızlı bir sonuçla hastayı kurtarıyor. Çünkü Bizim işimiz nerede başlıyor derseniz, medikal estetik hekim olarak işimiz nerede başlıyor? Akneler sonrası oluşan lekelerde başlıyor.
Hı hı.
Skar izi dediğimiz lekelerde başlıyor. Ama ben akneli bir hastayı gördüğümde o skar izi oluşmadan tedavi edilmesinin çok daha ekonomik olduğunu, çok daha hasta için iyi olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü işte akne tedavilerinde, aknenin oluşturduğu skar izi tedavilerinde ne kullanabiliriz? Fraksiyonel lazerler kullanabiliriz, cilt yenileme yapan.
Hı hı hı.
E, P R P'yi yardımcı olarak kullanabiliriz. Ama bunlar çok maliyetli işler. Onun için asıl akne varken o hale gelmeden tedavi etmek daha mantıklı.
O hale gelmeden daha mantıklı. Evet hocam, az önce e, tabii saç ekiminden bahsettik. E, saç ekiminden sonra özellikle hasta nelere dikkat etmesi gerekiyor? Saç bakımını nasıl yapması gerekiyor? Neler söyleyebilirsiniz?
Şimdi tabii bu e, her hekimin, saç ekimi yapan hekimlerin birçoğunun hastalara özel önerileri var.
Hı hı.
Ama ben e, e, şimdi tabii özel şampuanlar veriyoruz hasta için biz. Bir ilk on gün e, bizim için önemli saç köklerinin tutunması açısından. Bu ilk on günün ilk üç gününde, yani hastayı biz eve gönderdikten sonraki ertesi günü hastayı kendimiz kliniğimize çağırıyoruz ve klinikte saçını yıkıyoruz.
Hı hı.
E, kurutmasını kendimiz yapıyoruz. E, hastanın sadece yatış pozisyonuna dikkat etmesini istiyoruz, saçlar dökülmesin diye. Sonrasında on günden sonra zaten o saçları dökmek mümkün değil, onu söyleyeyim.
Hı hı. Evet.
Yani diğer saçlarından, hastanın diğer saçlarından daha güvenilir oluyorlar.
Evet.
Sadece e, şiddetli e, aşırı güneşten, tozdan, e, evet travmadan koruması gerekiyor.
Travmalardan korunması gerekiyor, değil mi?
Bunun dışında çok dikkat edecek bir şey yok.
Evet. Hocam peki e, saç ve ciltte P R P uygulama işleminden e, ne kadar sıklıkla aslında yapılması gerekiyor? Yani e, belli bir süresi var mı? on beş gün dediniz az önce ama belli sürelerle e, tekrar devam etmek gerekiyor mu bunu?
Şimdi P R P'nin yaptığınız e, tedavi şekline göre e, uygulama şekilleri değişik. Şöyle anlatayım size. Mesela hastanın cildinde hafif e, ciltte gençleşme. Biz bunu aslında P R P'yi e, reklam yaparken, lansman yaparken şöyle yaptık.
Hı hı.
Kendi kanınızla gençleşin dedik.
Evet.
Yani gerçekten e, daha ışıltılı bir cilt, daha parlak bir cilt e, veriyor hastaya. Ya da e, burada hasta demek doğru mu tabii bilmiyorum ama e, şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
Mesela böyle bir tedavi yaparken ayda bir yapabilirsiniz ya da on beş günde bir yapabilirsiniz. üç dört seans yaparsınız. Hastanın ihtiyacı olduğunda bir sene sonra tekrar iki üç seans yaparsınız ya da tek seans yaparsınız. Bu, buradaki seans sayıları çok önemli değil aslında. Hasta zaten bir kere yaptığınızda bunun farkını hissedebiliyor. Yani evet cildim çok parlıyor, daha iyi oldu, kalitesi arttı.
Belirgin bir farklılık görünecektir.
Tabii bunu ama diğer tedaviler için düşündüğünüzde mesela e, demin dediğiniz bir akne skarı tedavisinde ya da derin kırışıklıkların tedavisinde beraberinde tabii beraberinde bir başka işlem yapıyorsanız, fraksiyonel lazer yapıyorsanız, mesela fraksiyonel lazerin iyileşme periyodu yaklaşık bir ay gibi bir periyodu var.
Daha uzun bir süreç gerekecek değil mi?
Bir aydan önce hastanın yüzüne herhangi bir işlem daha yapmıyorum.
Yani e, P R P'yi fraksiyonel lazerle birlikte yapabiliyorum. Bir ay ara veriyorum. Birçok tedavi sistemini birlikte kullanarak başarıyı üst düzeye çekmeye çalışıyorum.
Evet. Hocam özellikle e, şunu e, sormak istiyorum. Leke tedavisi. Çünkü günümüzde birçok kişide leke sorunu görüyoruz. Etrafında da görüyorum. Leke tedavisi hangi aylarda yapılması gerekiyor?
Şimdi leke tedavisi kesinlikle kış aylarında yapılması gerekiyor. Yani e, tartışılmaz.
Evet.
Çünkü lekenin sebebi sizin cildinizin savunmasız olması ve bu savunmayı da, güneşe karşı korunmayı da leke oluşturarak sağlaması. Cildinizin savunmasız olmasının kaynağı da şu, cildiniz ince demektir. Eğer lekeleniyorsanız hasarlı, ince, nem dengesi yerinde olmayan bir cildiniz var demektir. Şimdi leke tedavilerinin hepsinde de şöyle bir gerçek vardır. Sizin cildiniz soyulur. Yani bunu maskeyle soyarsınız, lazerle soyarsınız, kimyasal peelingle soyarsınız ama soyarsınız lekeyi geçirmek için. Dolayısıyla sorunlu bir cilt var elinizde, ince bir cilt ve siz bunu soyuyorsunuz. Daha sorunlu bir hale getiriyorsunuz aslında. Yani
Tabii koruyucu özelliği tamamen değişecek.
tabii ki cildin en üst katmanının görevi sizi çevresel faktörlerden, cildinizi çevresel faktörlerden korumak. Bunun en birinci faktörü de ne? Ultraviyole. Ultraviyoleden korumak. Siz bu koruyucu faktörü ortadan kaldırıyorsunuz leke tedavisi yaparken ve hastayı savunmasız bir dış, şekilde dışarı çıkartıyorsunuz. Burada eğer bunu yazın yaparsanız hasta daha korkunç lekelerle size gelir.
Güneş ışınlarına maruz kalacak tabii.
Dolayısıyla yazın leke tedavisi yapmak mümkün değildir. Ben şöyle söyleyeyim size, Nisan ayından itibaren Manisa için e, Nisan'dan Ekim'e kadar leke tedavisi yapmak mümkün değildir.
Hı hı. Kışın uygun zamanlar diyebiliyoruz.
Evet. Ama tabii burada şöyle bir şey söyleyeyim. Hastanın da bir gerçeği var. Hasta yazın güneş gördükçe lekesi koyulaşır.
Hı hı.
Koyulaşınca bunu kafaya takmaya başlar.
Evet, hemen bir an önce başlayayım demek isteyecektir tabii.
Tabii hemen kliniğe gelir.
Evet.
Biz ona hemen deriz ki işte Ekim gibi, Kasım gibi gelin deriz.
Evet.
Ekim, Kasım'da güneşin etkisi ortadan kalkınca lekesi solar.
Evet.
Hasta bunu unutur.
Azaldı diye, evet. <laughs> Evet.
Yazın tekrar gelir.
Öteliyor sonra hasta.
Evet, yani burada yapılması gereken leke hiçbir zaman geçmez.
Evet.
Kışın geçmez.
Yazın yoğunlaşır ama kışın evet.
Yani evet, lekeniz varken, varsa eğer oradadır lekeniz ve bunun mutlaka kışın tedavi edilmesi lazım.
Evet. Olması gerekiyor. Hocam verdiğiniz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Eklemek istediğiniz son sözlerinizi alabilir miyiz? Neler önereceksiniz izleyicilerimize?
Ben tabii e, bütün bu tedavilerden, estetik tedavilerden, e, şu, anladığım, sorulardan da anladığım kadarıyla şunu söylemek istiyorum. Beklenti düzeyinin e, hekimler tarafından mı yoksa internet tarafından mı bu kadar yükseltildiğini bilmiyorum ama e, cildim tamamen pürüzsüz olacak, kırışıklıklarım gidecek.
Tabii reklamlar e, görüyoruz.
Evet, bunun e, benim yaptığım hekimlik dalında çok uygun olmadığını düşünüyorum her şeyden önce.
İnternet reklamları falan görüyoruz.
Hastaların bu kadar büyük beklentileri olması çok normal değil e, bana göre. Ama Şöyle düşünün, bir kozmetik reyonundan ya da herhangi bir yerden aldığınız bir kremden beklentilerinizin tabii ki çok üstünde biz size cevap verebiliriz.
Hı hı.
E, cildinizin elastikiyetini artırabiliriz, daha genç yaşlarda gözükmeniz, görünmenizi sağlayabiliriz ama tamamen pürüzsüz, tamamen kırışıksız, e, böyle bir şey yok, maalesef yok, böyle bir beklenti yok.
Böyle bir beklentimiz olmaması gerekiyor.
Bütün yaptığımız işlemler daha kaliteli, daha şık bir yaşantı için, e, yaşam şekli için e, beklenti bu düzeyde olmalı bana göre.
Hı hı. Hı hı.
E, yüksek beklentiler veren kişiler ya da e, bu işin erbabı olmayan, hekim olmayan kişilere de hastaların güvenmemesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet, çok fazla reklamlara kalmıyoruz yani.
Teşekkür ederim. Evet.
Evet, çok çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah ilerleyen zamanlarda yine farklı bir konuyla biz sizi burada görmek istiyoruz.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Evet efendim, değerli doktorumuzdan da güzellik üzerine çok güzel bilgiler aldık ve tabii ne diyoruz, uygulamak şartıyla ve özellikle bu tarz konularda uzman bir kişiden destek alıyoruz, bilgi alıyoruz. Kendi kendimize karar vermiyoruz, yüksek beklentilerde bulunmuyoruz. Evet, bize ayrılan vaktin bugün de yine sonuna geldik. Bir başka programda görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın ve sağlıklı kalın.